Kadim Türk yurdu, Yörük yurdu Antalya Elmalı Ovası'ndan geçerken bir mezarlık gördük. Mezardaki taşlara bakınca mezar taşlarını kocaman kocaman büyük büyük. Buna balbal denir. Bu taşlar kime konur? Şehitlere konur. Savaşta kahramanlık göstermiş askerlere konur, yiğitlere konur. Elmalı'nın köylerine baktığın zaman o uzun yirmi dört boyu vardır. Saluru, yazırı, hepici vardır. Bu balbal mezarlar, yani kahraman mezarları burada varsa o zaman burada büyük savaşlar olmuş, çetin savaşlar olmuş. Bu topraklara gelirken, bu toprakları korurken can verilmiş, kan verilmiştir. Bizim atalarımızın eti, kemiği, kanı toprak olmuştur ve topraktadır. Toprak atamızdır, kıymatlımızdır. Bize düşen bu mezarda yatan kahramanların, şehitlerin, askerlerin bıraktığı mirası korumak, gelecek nesillere bırakmaktır. Bu balbal mezarları, yani kahramanların mezarları Anadolu'nun her taraflarında vardır. Öyleyse bu topraklara savaş olmuş ve kazanılmıştır.
Yayla yollarında kaldım yalnız.